Çok daha büyük savaş korkuya karşı veriliyor aslında. Korku satanların alıcıları çok olduğu belli olduğu için gittikçe daha da çok korku pazarlanıyor. Bilhassa sosyal medyada ve birçok medyada. Bu konuyla ilgili herkes, tekrarlıyorum. Buna kurban olmasın. Evet, tedbirini alsın. Bir virüs var, doğru. Bir salgın var, orası da doğru. Ama ve lakin bütün bu korku hikayeleri insanların ruhunu, aklını çok karıştırdığı için bunlara lütfen izin vermeyin. Tedbirinizi alın. Öyle bir durum, bir realite olduğunu kabullenin ve bunu büyük bir fırsat olarak da değerlendirin. Evdeyken sevdiklerinizle birlikte güzel bir vakit geçirin. Sorulara gelelim. Ben elimden geldikçe bugün bu soruları cevaplandırmaya çalışacağım. En büyük sorulardan birisi ve en çok gelen soruları ilk soru olarak işleyeceğiz. Bu da herkesin yatırımla ilgili sorusudur. Şimdiden her şeyi anlatmadan önce bir şeyin altını çizmek istiyorum. Hiçbir konuştuğum konunun hiçbiri yatırım danışmanlığı değildir.
Bu süreçte altın, gümüş ve bitcoin ne olabilir? Fiziki alınmalı mı?
Evet, en çok gelen soru budur. İnsanlar tabii ki hayatları boyunca yaptıkları birikimleri kaybetmek istemiyorlar. Bunları nasıl koruruz diye düşünüyorlar. İlginçtir insanoğlunun yapısı. Sürekli nasıl daha fazla para kazanırım diye gelir ve gitti arasında kalmış, geliri ve gitti arasında ekonomisini her gün idame etmeye çalışırken elimdekini nasıl korurum düşüncesi paniklemeye başladığı zaman daha da artıyor. Tedbirini alanlar şunu biliyor ki yıllardır, yıllardır bizler derken ben ve başkaları da bunu söylüyordu. Yalnız değilim bu konuda. Böyle bir olağanüstü olayın olabileceğini ve buna nasıl hazırlanacağınızı aslında sürekli dile getirdik. Çok klasik bir metotla altın ve gümüş alarak diyorduk. Evet, bunu önceden yapanlar oldu. Onlar şimdi çok daha rahatlardır. Biliyorum, krizin Avrupa'ya ve Türkiye'ye geldiğindeki ilk günlerde, bilhassa Amerika'ya geldiğin ilk günlerde, bundan iki hafta öncesinde panik şeklinde bütün borsalar satılırken her yatırım aracı satıldı. Bunlardan birisi de tabii altındı. Ama bir şeyin hareketinin nedenlerini anlamanız gerekir. Orada teminatların tamamlanması gerektiği için bir satış oldu. Altını elden çıkarmak için değil. Bu çok önemli, bunu anlamak. Ne oldu ardından? Geçen hafta altın Çok ciddi bir şekilde yükseliş yaşadı. Ama ve lakin bu olurken önemli bir ayrışım gördük. Piyasadaki kontratlar, yani kağıtlar üzerindeki işlem gören altın fiyatıyla fiziki altın fiyatı arasında büyük bir ayrışım olmaya başladı. Fiziki alım çok büyük bir talep gördü. Bu bütün dünyada oldu. Bazı ülkelerde fiziki altını veremedikleri için çok daha büyük bir fark istendi. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasadaki altın ons fiyatı bin altı yüz yirmi dolarlar civarındayken satışta olan ons, bir onsluk altın sikkelerin fiyatları iki yüz iki yüz elli dolar bunun üstünden istendiği görüldü. Fiziki bir problem var. Bunların hepsinin olabileceğini defalarca önceden de anlattık. Şimdi çocuk kuyuya düşünce herkes panik şeklinde bunu yapmaya çalışıyor. Yıllar öncesi kendim trader olarak başladığımda ve bunu derken yani aşağı yukarı otuz yıl öncesine dönüyor bu iş. Stajyer olarak yurt dışında bulunduğum zaman da Amerika'da bana dünyanın en büyük altın tüccarı olarak tanınan birisi, şanslıydım, yanında bir kısa vakit geçirebildim, şunu söylemişti. Altına yalnız elinle tutuyorsan sahipsindir. Bu ne demek olduğu? Fiziki elinizdeyken sahipsiniz derdi. Çünkü tarihe bakarsanız her ihtimali düşünmeniz gerekir. Olağanüstü zamanlarda olağanüstü kararlarla karşılaşabilirsiniz. Bunu şimdi herkes anlayıp kendisine göre karar verebilir. Böyle bir şey olacak diye söylemiyorum bunu. Yalnız biz de yıllardır anlatırken böyle bir ihtimale karşı kendinizi nasıl koruyabileceğiniz derken her zaman fiziki olarak söylüyorduk. Bu gerçekleşir, gerçekleşmez, o başka bir konu. Karar hep size kalmıştır. Bir özet vermek istiyorum yine hayatımdan. Büyük fonlarda, bankaların fonlarını yönetirken yanımda çalışan insanlar vardı. Hepsi çok eğitimli, doktoralı, bazısı iki hatta üç üniversite bitirmiş insanlardı. Zeki insanlardı ama çoğu çok korkak insandı. Çünkü ben onlara karar verin, yatırım yapın derken şu kadar milyonluk mu alayım, yok şu kadar milyonluk mu alayım soruları geldi mi şöyle düşünün derdim. Kaç milyarlık bir para yönetiyoruz ki senin bir milyonluk yatırımın ikiye katlasa bile hangi etkisi olacak getirimizde? Bu ne demekti? Daha büyük miktarda yatırım yapın ki getiri anlamlı olsun ki bir katkıda bulunabilsin. Bunu söylediğim zaman bazıları anlamalarına rağmen gelip de altını çizerek lütfen bunu bize yazılı verin, lütfen bunu bize e-mail olarak yollayın. Neden biliyor musunuz? Hepsi korkaktı.
Bir şey olursa gelip de işte o söyledi de ondan yaptım demek için. Ondan şimdi söylediğimde de tekrarlıyorum ve herkese bunu bir son defa söylemek istiyorum. Durumu analiz etmek için elinizde her türlü bilgi ve veri var. Her türlü bilgi ve veriye de bugünlerde ulaşabilirsiniz. Bütün hepsini harmanlayıp kendi özgür iradenizle karar verin. Ama burada size bir ipucu vereceğim. Metasofi ne diye soruluyor ya sürekli. Benim mesleğim metasoftur. Metasofi ruhunuzu anlamanız, aklınızı anlamanızdır, şifrelerinizi bilmenizdir. Çünkü insan beden, ruh ve akıldan tasarlanmıştır. Şimdi içinize bir his giriyorsa aniden, mikrosaniyelik bile olsa, bir rahatsızlık veriyorsa, bir hareketi yapmadığımda ondan rahatsızlık duyuyorum diye bir hissiniz varsa ona göre davranın. Yok aklım ama şunu diyor da böyle bir şey olmaz da diye artık hiç düşünmeyeceğinizi hayatınız size sergiliyor. Kim inanırdı ki geçen sene böyle bir durumun yaşanacağını? Ama hissedebilenler çok vardı. Ondan hissine güvenip, yani içinden gelen o sese güvenenler ne yaptılar? Tedbir aldılar. Deli yerine konulsalar bile tedbir aldılar. Belki onlar bugün daha rahattır. Artık bunu anlamak gerekiyor. Ruh ve akıl arasındaki farkı anladığınız anda doğru karar nasıl verildiğini de bilirsiniz. İşte Metasofi bu yolu gösteriyor. Çok meraklar var biliyorum. Çok büyük talep de var. Ben bu yolda yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama ve lakin şunu da söylemem lazım. Seçiciyim de taleplerde. Çünkü o kadar çok ki aciliyetine göre geri dönüşte bulunuyorum.